Kısa çıktı.
Alalım.
Şakmak.
Alalım.
Sözü buldum ki. Açıyoruz ki. Buraları da açıyoruz. Tek taraflı. Temizlik imandan geliyor ki.
En son hop. Bak bu telefon buradan düşüverir.
Düşüyor ki.
Gidersin. En son loke loke.
Loke loke.
Ne diyor kitap?
Ne diyor kitapta?
O dişe düşmüş.
Şimdi kapatıyor ki. Düşüş hızına bakıyor ki. Hızı düşüyor ki. O zaman vakum no ki. Vakum no ki. Şöyle açıyorsun ki. Hızı yükseliyor ki. Şimdi kapatıyorsun ki. Hızı yükseliyorsa ki. O zaman vakum no ki. Vakum yok olmamış ki. Ne yapıyoruz ki? Devam ediyoruz ki. Yaklaş ki.
Hı.
Yaklaş ki. Şimdi ki. Kapatıyor ki. Düşüş. Daha da hızlı ki. O zaman devam edelim. Bakıyoruz ki. Evet bak gecikmeler oluyor ki.
Şimdi olmuş.
Dikkat ediyorsun ki yavaş yavaş gidiyor ki. Biraz daha bekliyor ki.
Bir dakika daha yaptım tamamdır.
Bak şey vakum olmuş. Dikkat edersen.
Tüp tarafı.
Tüp vakum olmuş. Tamam tamam.
Burası da olmuş sayılır.
Evet.
Sadece bir
on beş dakikada motor değiştiriyorum diyorlar.
kardeş.
Kardeş.
Bu vakum on beş dakika.
Bunun vakumu on beş dakika. Kapat demeyeceğim. Kapat ki. Hadi bakayım.